Ah, Kuzey kaybolmuş. Kuzey kaybolmuş. Aa, buradaymış. Kaybolmuş. Allah, Kuzey kaybolmuş. Bulun oğlumu. Allah Allah. Allah Allah.
Da di da di.
Allah Allah. Nerede benim oğlum?
İlga.
Kuzey'in kafası yok. Elleri var, kafası kaybolmuş. Kuzey'in yüzü kaybolmuş, yüzü. Ah, buradaymış. Buradaymış. Nerede benim oğlum?
Kay.
Kuzey kaybolmadı ya. Beni kandırıyorsun. Beni neden kandırıyorsun? Kuzey. Ugi nerede Ugi? Ugi Bugi nerede ya? Hi hi hi.
Ugi.
Ugi'm. Kuzey ısırayım mı seni? Ay seni yerim, seni yerim. Küçük patates. Ehe he he. Dön. Dön. Ne oluyor Kuzey? Ne oluyor annem? Sana bir güzellik yapacağım Kuzey. Kuzey, Kuzey.
Tuş. Tuş.
Tamam anne, düşmeyecek Kuzey, ben tutuyorum. Canım oğlum benim.
Tut.
Tuttum annem. Düşürür müyüm ben seni be aşkım?
Ucu tuş.
O gide düşmesin be annem, ağlarsa ne yapacağız? Hü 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 yaparsa ne yapacağız biz annem?
Tuş.
Düşmesin be annem. Düşmesin be annem.
Tuş.
Düşmesin, ağlar. Düşsün mü?
Tuş.
Düşme. Ugi'yi sen ört uyusun anneciğim. Bak burada örtüsü. Ört annem uyusun battaniyesi. Bak burada anneciğim. Ört sen Ugi'mi hadi. Ört annem Ugi'yi sen uyusun. Ee, ee, e.
Dada aç.
Dandi mi açalım? Ne istiyorsun?
Dada aç.
Ne istiyorsun?
Dada aç.
Dandi açar mısın babası bize? Dandini dandini dastana. Dandi aç diyor.
Dada.
E babası uyuyor herhalde.
Açarım, açarım babacığım.
Babanın işlemci geç <laughs> geç veriyor komutu.
Açarım.
Dandi aç.
Duyuyor musun bak oğlum söylüyor.
Tamam, açıyorum oğlum.
Dandi aç. Benim oğlum böyle istiyor. İşinize gelirse değil mi? Allah'ım yüzünü de örttü, ne yapayım.
İlakay.
Uyu.
İlakay.
Eli kaybolmadı be anneciğim, örtünün altında kaldı. Alkış oğluma. Oğluma alkışlar yok mu? Dandi dandi.